Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle Brawl Stars'ta 8 bit gizemine bakacağız. Bir düğmeye tıkladım, yazılar çıktı. Tekrar düğmeye tıkladım. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi. Hızlı yapalım. Bakalım. Inbox Brawl Stars com bilmem ne 8 bit welcome to 8 bit bilmem ne bilmem ne. Robotça konuşuyorlar işte. Güzel güzel sohbet ediyorlar. Ve karşımıza Project Laser diye bir oyun açılıyor. Start game diyoruz. The journey towards your true self begins in the outer bilmem ne. In a space knobs a space. Bilgisayarda oynadığımız zannediyoruz 8 bit. Welcome to the first space combat. İşte bir combat yapacağız. Play on get ready. Oynamak için hazır mısın? İngilizcem fena değil arkadaşlar. O kadar iyi denemez ama iyiydi. Çevirilerini koyacağım arkadaşlar. Ama koymazsam da bir şey değil. Çevirileri koymaya çalışacağım. Burada asıl amacımız tavuk kafalı adamlar öldürmek değil arkadaşlar. Bir tane beyaz portal var. Hani bak bu açılan portal var ya. İçi siyah ya. Normalde beyaz oluyor ve normalde diyorum. Yani bir portalda beyaz oluyor ve o portalı bulup ona girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bilmiyorum anlatabildim mi? Tavuk kafalı adamlar gelin. Özledim sizi. Tavuk kafalı adamlar, ben bir sizi geçeyim. Bu portalda değil. Ha, al bunu. Ha, eski sisteme döndü. Güzel. Tavuk kafalı adamlar geride kalsın. Evet. Buraya inelim. Çıkalım. Acaba bu portal mı bakalım. Bu değil. Sizi de geçeyim baylar. Şu anlık sizinle işim yok. Kaç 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 buradan kaç. Hoppala. Aa, bu portal olabilir mi? Hadi ama sen de mi değilsin? Tavuk kafalı adamlar, sizi ben haklarım. Oo, yanımız bayağı indi arkadaşlar. Hadi bu portal olsun. Hadi. Aha arkadaşlar bakın bu portal. İşte buna girmemiz gerekiyor. Girdik. Ve birinci bölüm tamamlandı. Böyle değişik bir yere gidiyoruz işte. Like all journeys into the soul we an ill-conceived space game based on RC. İşte anlamadım şeyler. Oo, Çince. 8 bit kendini şey zannediyor galiba. Adı nedir? Kung Fu'cu.
<laughs> Komik olmuş bu biraz. Çince bilmiyorum, kusura bakmayın. O 8 bite bakın siz. Uçan tekme atıyor, duvarı kırıyor, ağırlık kaldırıyor. Ve alaycı bir uzaylı gelip 8 bitle alay ediyor. Tüh suratına yapacak şimdi. Tüh suratına yaptı ona. Ve o arkada kokteyl içen bir canavar var. Güzel. Bu bana sorarsanız en sevdiğim bölüm benim arkadaşlar. Hoppala. Hoppala. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız. O geçsin. Barley sakin ol. Evet. Canımız bayağı azaldı ama ta gidelim doluyor biraz. Evet. O buraya ne olmuş? Her yer dağılmış. Ateş et. Aa, şu tüy suratına yapan yaratık var ya. Aa, bu kol. Çok. O Çince yazı fırlatıyor bu. Ha, vay sen çakal. Arkadaşlar oyun çok zorlaştı. Hadi kazasız belasız atlatalım bu bölümü. Hadi canım biraz dol ya. Ha güzel. Şimdi o kadar riske girmeyeceğim arkadaşlar. Riske girmezsem ben kimim? Evet burada kalalım. Oo canıma bakın arkadaşlar. Yaratıklar geliyor. Bir ateş edeceğiz, ne yapalım? Evet. Geçemedik. Baştan diyelim. Evet arkadaşlar tekrardan merhaba. Orayı kesmişimdir. Az önce kaybettim. Dikkatli oynamak lazımmış. Dışarıdan gelen sesler için özür. Canımız tamam şimdi. Ya bak bu yukarıdan düşen füzeler var ya, onlar benim maksatlarım.
Evet. Tekrardan 3. bölüme geçtik. Bu sefer canımız full. Az önce canım çok azdı. Evet, koşalım. O bayağı iyi oynuyormuşum ya ben bunu. Evet, burada iki kez tıkla zıpla tuşuna basıyoruz ve bizi zamanda yolculuğa çıkarıyor. Niye bu kısmı Çince yaptılar anlamadım. Anlasam ne dediğini. Oo, burada değişik şeyler oldu. MZ, Sprout, Sandy, Tara hepsi var. Ve 8 bit yukarıda. 8 bit don't do it. Bunu yapma. Geri dön ve bizimle kal gibi bir şey. If you accept the coin. Sana para verebilirim geri dönmen için. Just defeat value. Kaybetmeye şey değilim bir şey diyor işte. Acaba ok don't ever say you didn't warn me. Evet, start game diyelim. Dump old game. Wow. Here go again. Oo, hiç hasar almadan geçtik. Bu sefer ümit var gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, güzel. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer başaracağız. Hadi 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 hadi. Gerçekten başaracağız. Uhu. Tabii o yerde hata yapmazsan. Güzel. Oo, az kalsın yanıyorduk arkadaşlar. Artık lav olmasın. Evet, şu an rekorumu kırmış durumdayım. Evet arkadaşlar, şu an rekorumuzu kırdık. Hadi bakalım.
Evet ama.
Dışarıdan gelen sesi için soruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, dışarıdan gelen sesler için ne kadar özür dilesem azdır. Evet. Evet, canımız düşük geldik buraya. You treat implications, but in this case use coins diyor. Kötü bir 8 bit galiba o. Hadi artık, vur artık şu bize. 1 2 3. Evet arkadaşlar, galiba mini game'i bitirdik. You went deep into the reaches of your memory. In doing so you destroyed yourself diyor. In doing so you freed yourself. Game not over. Ve herhalde bizi Brawl Stars'a atacak normal artık. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve tabii ki videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.